Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün yeni dizi YouTube'a kendi kanalıma atacağım. Yeni dizimiz olacak. Bu dizinin ilk bölümü. Umarım beğenirsiniz. O zaman diziye geçelim. Hadi kızım gel. Baba iyisin. Emin misin iyi olduğundan? İyiyim ama sen üzülme diye hastaneye geldim. Neyse bilet alayım. Neyse bilet alayım ben bari. Ki bekleyelim. Otur kızım. Tamam baba. Pardon iki olmadı ya. İkinci hastamızı lütfen gelsin. Merhaba. Benim sırtım ağrıyor da. Sırtım ve karnım ağrıyor. Onun için randevu almıştım da. Hangi oda? Bizi aradığınızda hangi doktor randevu almıştınız? Robert Bey'e. Tamam o zaman katında. Ameliyat katının yanında. Tamam. Hadi baba çıkalım. Burada mı yoksa acaba? Hı, burada. Baba yiyecek bir şeyler alabilir miyim? Al kızım. Ama geç kalacağız. Hızlı. Süt alacağım. Ben de şuradan karşıda para çekeyim. Tamam galiba yeter. Bir tane süt aldım. 4 lira. Tamam. Durun. Tamam gel kızım. <clears throat> Oh. Bak bir şey yok söyleyeyim sana kızım. Ay. Şunu bir çekeyim. Bak söylüyorum bir şey yok. Hadi baba. Bir şey olduğundan değil baba, yani kontrol etmen gerek. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bana randevu vermiştiniz. Hemen bir sizi kontrol edeyim.
Kafatasınızda bir şey yok. Bir röntgen çekelim. Ağzınızı açın. Aa, boğazınız biraz şişmiş. Bir röntgen alalım. Eğer bir şey çıkarsa zaten yönlendireceğiz. Tamam, benim işim bitti galiba. Evet, sizin işiniz bitti. O zaman gelin röntgene. Durun. Buyurun. Röntgen tam ayaklarınız ayak hizasında olursa. Oh. Burada bir hastalık olduğu gözüküyor. Hemen bir şey alalım. Yatın. Ben tekrar kalkmayın. Oh. Tamam, kalkabilirsiniz. Beyefendi, size bunu söyleyin. Kızınız da duysun. Kızınız değil mi? Ne oldu? Ne olmuş babama? Otur tatlım. Sana şöyle anlatayım. Baban tabii bu bir ihtimal. Baban virüs olabilir. Bir, iki bel fıtığı olabilir. Mideniz bulanıyor mu? Evet. O zaman size bir ilaç vereceğiz. Önce boğazınızı temizlemesi için sizin içinizdeki virüsün aynısından vereceğiz. Sonra sonra hap vererek tam olarak iyileşecek. Şöyle şuradan da şundan alacağım. Buyurun. İçin. Şurada için beyefendi. Yani ya bel fıtığı ya da başka. Şimdi virüsün geçti mi diye tekrar bakmak için yine röntgeni alalım. Gelin. Geçin. Ben şöyle bakıyorum. Ameliyat alalım. Neden ameliyat alacaksınız? Maalesef midesindeki virüs biraz geçmeye başlamış ama halen %90'ı duruyor. Ne?